Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere irmik tatlısı tarifi vereceğim. Kavurmuş olarak vereceğim. Şu anda tavamı hazırladım ve irmiklerimden görmüş olduğunuz gibi şöyle bir bardak 200 miligramlık bir bardakla irmiğimi hazırladım. Ve tekrar bir bardak daha koyacağım arkadaşlar ve tereyağımdan tam natürel tereyağı. Biz burada bunları kullanıyoruz. Prezedon diye bir katkısız yağ. Gerçekten %100 doğal. Ve böyle bir kaşık bundan koyacağım arkadaşlar. Bizim buradaki mağazalara gelmişti. Ülker'in tereyağı. Bir kaşık da bundan koyacağım ve kavurmaya başlayacağım. Badem falan korsanız fıstık, tatlı fıstığı tereyağıyla kavurabilirsiniz. Ben üzerine sonradan ceviz ekleyeceğim için kesinlikle şu an bir şey koymuyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece tereyağı ve margarin. Çok az 2 kaşık yemek kaşığıyla şöyle sıvı yağ koyacağım ki yağ yanmasın diye arkadaşlar. Ve yağımı eritmeye ocağın oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, aynı yağımızı getirdim ve göstermiş olduğumuz gibi şu anda eriyor. Eridikten sonra 1,5 su bardağı, 2 de olabilir. Tam şeyine göre bakacağım. Ve kavurmaya başlayacağım. Bu kavurmadan önce, yağım şu anda eridi. Kavurmaya başlamadan önce sütüm ve şekerime geçeceğim arkadaşlar. 2 bardak 200 miligramlık bardakla süt koyacağım. Sütümün içine tekrar 2 bardak şeker koyacağım. Eritene kadar karıştıracağım, kaynatmayacağım. İrmiğim kavrulandan sonra tekrar tam kavrulduktan sonra bunu aktaracağım. Şeker içinde olacak ve son halinde bitmiş olacak ve şekerini ilave edeceğim arkadaşlar. Bir bardak dolusu şeker. Belki fazla gelebilir. Yarım bardak daha koyacağım. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Sütümü eriteceğim. Erittikten sonra hiç pişirmeden tatlım kızardıktan sonra içine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bir bardak 200 miligramlık bir bardak irmiğimi koydum ve bir bardak değil, tam dolusu değil, yarım bardakta 1,5 bardak yani irmik olmuş olacak toplamı. Şu anda yarım bardak daha aktardım. İrmik tatlımın üzerine amont badem şeyi koyacağım arkadaşlar. Kıyılmış olarak göstereyim. Böyle üzerine bundan koyacağım. Ceviz koymayacağım. Fındık da koymayacağım. Ve üzerine böyle gezdireceğim tatlımın. Evet arkadaşlar, irmik tatlım çok güzel oldu. Kavruluyor şu anda. Bayağı rengi dönmeye başladı. Rengi döndükten sonra şekerimi, sütümü, sade şeker ve süt güzel erittim ve altını kısıp üzerine dökeceğim ve tatlımı bitirmiş olacağım. Şu anda kavurma aşamasındayım. Tam 3, 2 kaşık, 1 kaşık tereyağı tam doğal. Bir de üzerine 1,5 kaşık da margarin koydum tereyağından. 2 kaşık da sıvı yağı damlattım üzerine. Bu kadar arkadaşlar. Şu anda kavurmuş olduğum irmiğimi getirdim. Biraz aşağı yapsın. Eritmiş olduğum şekerim ve sütümü yavaş yavaş ilave edeceğim ve tekrar ocağımın üzerine alacağım. Çünkü hem çekip hem çekim hem gösteremediğim için mecburen böyle aldım. Aynen bu kadar arkadaşlar. Ve hem ocağımın üzerine götüreceğim. Çekene kadar karıştıracağım ve tatlım servise hazır olacak. Tatlım bitti ve böyle kare bir borcamın içerisine yerleştireceğim. Tatlım bu şekil aldı. Tam 1,5 200 miligramlık su bardağı ile böyle bir tatlı, bu kadar tatlı çıktı.
Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sütümü de ilave ettim. Erimiş olan şekerim ve sütümü. Bu kadar tatlım çıktı ve borcamıma yerleştireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsini boşalttım. Tam 1,5 200 miligramlık gramlık bardakla irmik ve şerbeti 1,5 bardak şeker, 2 bardak 200 miligramlık süt ve dolu dolu bir kaşık doğal hakiki tereyağı, Prezedon buranın markası ve Türkiye'den Türk mağazasından aldığım tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağı ilave ettim ve kavurdum. İrmiğim gerçekten harika oldu. Böyle donmasını bekleyeceğim. Üzerine badem, kıyılmış badem gezdireceğim. Gösterdiğim gibi. Tamamen güzel yerleştirmem lazım bunu. Ve soğuduktan sonra servise hazır. Gerçekten mükemmel oldu. Tadı falan, kokusu mis gibi. Bunun şerbetlisi, revanisi de oluyor ama bu da çok güzel oldu. İnanılmaz oldu. Harika. Yapıp yiyebilirsiniz. 1,5 bardaktan bayağı da kare bir borcam çıktı arkadaşlar. Ve spatula yardımıyla düzelteceğim üzerini ve üzerine de bademimi gezdireceğim. Ve dilim dilim kesip sade soğuması kaldı. Şu an sıcak bile seven yiyebilir. Gerçekten harika oldu. Bir de çok yağ koymadım ben. Sadece bir yemek kaşığı tereyağı, dolu dolu hakiki Prezedon dedim mi buranın gerçekten markası ve margarinimden koydum. Tereyağından. Şekerim 1,5 su bardağı 200 miligramlık. İrmiğim de aynı öyle. 200 miligramlık su bardağında sütüm. Sütümle şekerimi erittim. Hiç kaynatmadan erittikten sonra kavrulmuş olan tatlımın üzerine gezdirdim. Biraz uzun zaman aldı ama kusura bakmayın. Böyle göstermek istedim. Ve kıyılmış olan Bademlerimi böyle üzerine sereceğim ve dilimleyip servise hazır. Amont diyorlar burada. Badem yani. Biraz daha gezdirdikten sonra soğuyacak. Servise hazır arkadaşlar. Bakın, deneyin. Yorumunuzu eklemeyi unutmayınız. Gerçekten tadı falan güzel oldu. Takipte kalın. Kötü de olsa yazın. Beğenmediyseniz de yazın. Beğendiyseniz de yazın. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.